Herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda geldim YouTube'a. Yani daha tam kararımı da vermedim ama muhtemelen artık YouTube'dan videolarım gelecek. Aslında bunun bir sürü nedeni var. İlk olarak en büyük nedeni benim büyümem artık. Da, yani şu an yazılı haftası olduğu için videolar zaman bulamıyor. Peki bundan önce niye vardı? Benim yazılarım olmasa çünkü bir sürü sınavlarım vardı. Ve ben artık yorulmuştum. Hani daha yani kararsızım dediğim gibi. Ama artık yani cumartesi günlerine karar verdim. Cumartesi günleri video gelecek. Tabii ki de bu video cumartesi çekip atmayacağım. Ondan önceki günler çekeceğim. Bir de benim bir kanalım var. Ceren Kafe. Onlardan değiştirmediysem. Ama aşağıya linkini bırakırım herhalde. Orada daha çok videolarım var. Oradan başladım zaten. Oradaki videolarım yorucu olmuyor. Çünkü daha kolay hızlıca atabiliyorum. Bundan sonra da atacağım videolarda e, editlerim, yani videoda editsiz atmıyordum. Daha önce hep editsiz videolar atıyordum. Ama son dört aydır biraz daha iyi kaliteli oldu. Ve artık yapabilirim diye düşünüyorum. Tabii ki bazen aksamalar olabilir. Ama umarım olur. Bir de uzun birkaç gündür kendisi videolar atıyor. Yani kendisi atsın, ben karışmayacağım. Futbol videoları atıyor. Tamam geldim. Neyse artık videoyu bitiriyorum. Umarım abonem de çok düştü. Yaklaşık yüz yirmi aboneydim ya yüz on dokuzluk. Düştük düştük ama bir şey olmaz artık. <laughs> Yapacağımız bir şey yok. Görüşürüz artık.